Evet, merhaba selamlar dostlarım. Bugünkü öneri videomuzda romantizm anime önerilerini derledim. Umarım videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler. Tada Mitsuyoshi, fotoğraf çekmeyi seven ve hayatında hiç aşkı tatmamış lise öğrencisidir. Günün birinde gözlere destansı gelecek bir kiraz ağacının fotoğrafını çekeceği esnada yabancı bir kızla tanışır. Muhabbet ederler. Sorar, hangi takımı tutuyorsun? Kızımız der, Fenerbahçe'yi tutuyorum efendim. Tada o an der ki,
Hacım senin yıldızları göremedim ben ya. Nerede yıldızların? Gözükmez tabii. Çıkarttım çünkü. Siz de çıkartın oğlum. Bu yıldız mıldız işleri boş işler lan. Vallahi diyorum ya.
Kızımızın ismi Teresa'dır ve ta Lüksemburg'dan arkadaşlarıyla birlikte geldiğini öğrenir. Lakin arkadaşıyla ayrı düşmüş ve kaybolmuş vaziyettedir. Üstüne de yağmur yağınca Tadano kızı yalnız bırakamaz ve büyük babasının işlettiği kafeye getirir. Teresa bu kafede arkadaşıyla buluşur ve otelin yolunu tutarlar. Mitsuyoshi'nin bu başına gelen sıra dışı gün yormuş olsa da düşündüğünün aksine bu yaşadıkları başına gelen olayların sonu değil, gelecek olayların başlangıcıdır. Teresa ve arkadaşı Alec aslında Mitsuyoshi'nin sınıfına transfer olmuş yabancı öğrencilerdir ve bunun yanı sıra bir de Mitsuyoshi'nin üyesi olduğu fotoğrafçılık kulübüne katılırlar. Animemizde bir başka seri olan Aha Girl animesinden esintiler taşıyor. Nitekim de çizimler o animeyi çizenle aynı kişi çizmiş. Konuya gelirsek ana karakterimiz aşırı dürüst ve tek bir yalan dahi söyleyemez. Hali hazırda Saki Saki adlı kız arkadaşı var. Vakit geçer, ana karakterimize ikinci bir kız daha aşkını itiraf eder. Bu durumda ana karakterimiz ne yapmalı dersiniz?
だからもし許されるなら二股していいか、一緒に彼女に聞きに行かないか。
Diyerek çiftli ilişki yaşayacakları fantazi dolu romantizm hayatları başlar.
Hatsuki Ryosuke evinin yakınlarında bir çiçek dükkanı işleten Shima Rokka adında bir kıza aşıktır. Her gün çiçekçinin önünden geçerek çiçek alırken Rokka'nın part-time çalışacak birini araması üzerine fırsatı değerlendirerek işe girer. Hatsuki uygun zamanı bulup Rokka'ya açılmayı düşünürken bu iş Rokka'nın evine gittiğinde evde bir erkek görünceye kadar hayalleri yıkılır. Fakat kısa süre sonra bu erkeğin Rokka'nın ölen kocası Shima Atsushi'nin ruhu olduğunu ve bunu sadece kendisinin görebildiğini öğrenir. Hassiktir lan, oha. <laughs> Atsushi Rokka'nın mutlu olmasını istemekte ve onu korumaya çalışmaktadır. Hatsuki ve Atsushi'ye rağmen Rokka'nın gönlünü kazanmakta ısrarlıdır. Bu serimizde ise ana karakterimizin çocukluğundan beri psişik güçleri bulunmakta. Bu güç karşısında kişinin ne düşündüğünü anında bilebilme. Kısacası akıl okumak. Ne güzel yetenek değil mi? Keşke o yetenek bende de olsa dediğinizi duyar gibiyim. Kızımız ne yapıyor peki?
Gerzek, mal, salak, <clears throat> neyse. Sınıfında kızların kimleri sevdiğini ifşa eder. Anne ve babasının arasına çomak sokar. Ve daha niceleri der kendisini yalnız halde dedesinin evinde buluyor. Hayır, diğer kişilerin ne dediğini dışından demese bu muameleyi görmeyecek. Zaman geçer, kızımız yeni dostlar ve arkadaşlıklar, hatta ki birlikte vakit geçireceği sevdiceğiyle de karşılaşacaktır.
Paradise. Oh, just let me go. Just let me. Just let me go. Following.
Uh-huh. This one right here is for all y'all who not only have a dream,
Bu animeyi 2021 anime önerilerine göz atıyoruz videosunda bahsetmiştim. Kısaca 2016 yılından 2006 yılına dönen ana karakterimiz gelecekte yaptığı hataları tekrar yapmaması için tekrar bir anime ve oyun yapmakla alakalı eğitim veren üniversitede eğitim ve öğretim hayatına tekrar başlıyor. Tabii üniversitede yeni arkadaşlar edinecek ve bu arkadaşlar 2016 yılında ünlü olmuş kişilerdir. Bakalım ana karakterimiz gelecekte ünlü olacak kişilerle nasıl bir etkileşim halinde olacak?
Show 'em boss. Go beast mode. Uh-huh.
Botchan adlı ana karakterimizin bir laneti var. Dokunduğu her canlı varlığı anında öldürebilme. Düşünsenize, sevdiğiniz birisi var, başucunuzda ama dokunamıyor oluşunuzun verdiği acizliği. Botchan'a hizmetçilik yapan Alice ile yaşamdan kesitler ve romantizm tadında hikayemiz başlar. Ayrıca ikilimizin Botchan'ın bu lanetini kırma yolunda çalışmaları da başlar. Romantizm anime önerilerimizin sonuna geldik. Umarım önerdiğim animeleri beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, açıklama kısmından da Discord adresimize de katılmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.